seksen yedinci bölüm, seksen yedinci bölüm Mazarlar. Türk Hazar İmparatorluğu, Türk Hazar Hanlığı. Kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen olsun. Esenhu, imtiyazlı insanlar. Saygılarımı sunarım, saygılarımı sunarım. Kardeşlerim, kardeşlerim, bazı arkadaşlar soruyor ya, soruyorlar. Hocam bu kaynakları, orijinal kaynakları lütfen bir rica etsek bize verir misiniz falan falan. Arkadaşlar kimseye kaynak vermem. Dedim ya, kaynakçı Cengiz Altın'dır. Ya bu tür şey inanılmaz emek sahibi arkadaşlar biz. Dedim ya, etrafta kolpacılar dolaşıyor. Kolpacılar, üçkağıtçılar, sahtekarlar dolaşıyor. Çünkü e, sözdeki akademisyenin, tarihçinin adamları var. Asistanlar, asistanlar dolaşırlar bu ortada. Bu ortamda dolaşırlar. Yani arkadaşlar bilgileri çalmak için. Sanki kendileri bulmuş gibi. Kendileri bulmuş gibi. Onun için kimse, dedim ya, kaynakçı Cengiz Altın'dır arkadaşlar. İleriki zamanda, ileriki zamanda bazı şeyler kitap haline geldiği zaman. Çünkü arkadaşlar bu kitapların içinde, anlattığım kitapların içinde daha başka bilgiler de var. Çok bilgiler de var arkadaşlar. Şimdi değil mi? Kitaplarda inanılmaz sayfalar var arkadaşlar. beş yüz sayfa, sekiz yüz sayfa, bin sayfa, bin beş yüz sayfa ya. Ya dedim ya, bunların hepsinin en ince noktasına kadar, ayrıntısına kadar araştırması gerekiyor. Tercümesi, tercümeleri gerekiyor bunlar. Dedim ya, bu da korkunç bir ekip işidir ya. Ekip işi inanılmaz arkadaşlar ya. Ben eline geldiği kadar e, özellikle Hazarlar bölümünü hep çeviriyorum şu anda. Çeviriyorum. Bazı şeyleri not alıyorum arkadaşlar ben yani. Not alırım. E, çünkü ileriki zamanda o notları size paylaşırım yani. Size paylaşırım. Bana da mutluluk verir. Ayrı mesele. E, ayrı mesele. E, çünkü zaten bu yapılan şeyi bir yapıyorum arkadaşlar. Ben dünyada dedim, dünyadaki tek Türk'üm ben. Bunları çıkarıp size anlatan detaylı bir şekilde. Anlatan. Ben dedim bilinmeyenleri çıkartırım yani. Bilinmeyenleri çıkartan bir Türk'üm ben yani. Dünyadaki en son insanım ben ya. Ben arşivlerin içine yüzerim arkadaşlar. Arşivler, ana belgelerin, orijinal kaynakların içine ben yüzerim ya. Ama dedim ya, emeğe saygı. Emeğe saygı bu çok önemli bir şeydir arkadaşlar. Emeğe saygı insanın kendisine başlar. Unutmayın ya. Onun için bu ortamda bazı çakallar var. Dolaşıyorlar çünkü. Gelip bu, e, bizim bu Hazar tarihinde bir şeyler kapmak istiyorlar. Yürütmek istiyorlar. Yürütmek istiyorlar. E, müsaade etmeyiz yani. Ayvantelli yemez. Yemez. Şimdi e, bu kitabımızı okuyoruz arkadaşlar. seksen yedinci ana kaynağımız bu. seksen yedinci kitabımız bu. Değil mi? Her bir bölüm ayrı bir kitaptır. Ayrı bir kitaptır. Çok önemlidir. Kaynakça Cengiz Altın. Nokta. Nokta.
Arkadaşlar kitabın ismi Fransa Mimarlar Mimarlar Derneği'nin dergisi. Fransa Mimarlar Derneği'nin dergisi. on beş Eylül bin dokuz yüz kırk iki yılında basılmıştır. on beş Eylül bin dokuz yüz kırk iki yılında basılmıştır. Milattan sonra Milattan sonra sekizinci yüzyıldaki Milattan sonra sekizinci yüzyıldaki Yahudi yayılmacılığı yayılmacılığı bir kızgınlık halinde bir kızgınlık halinde din değiştiren din değiştiren ve Yahudi dinini seçen dinini seçen Türk halkı olan Hazardır. Hazarlardır. Türk halkı olan Hazarlardır. Ve bunların bunların yalancı mesihleri, bunların yalancı mesihleri, mesihleri çok defalarca, çok defalarca Bizans İmparatorluğu'nun içinde içinde isyan çıkartmışlardır. İsyan çıkartmışlardır. Belki de bu isyanlar, bu isyanlar iki imparatorluğun iki imparatorluğun anlaşması sonucunda olmuştur. Tekrar okuyoruz. Milattan sonra sekizinci yüzyıldaki Yahudi Yahudi yayılmacılığı yayılmacılığı bir kızgınlık halinde din değiştiren ve Yahudi dinini seçen, Yahudi dinini seçen Türk halkı olan Hazardır. Hazarlardır. Ve bunların ve bunların yalancı mesihleri, yalancı mesihleri çok defalarca Bizans İmparatorluğu'nun içinde isyan çıkartmışlardır. Belki de bu isyanlar, bak arkadaşlar çok önemli. Belki de bu isyanlar iki imparatorluğun imparatorluğun anlaşması sonucunda olmuştur. Olmuştur. Fransa arkadaşlar Mimarlar Derneği'nin dergisi. bin dokuz yüz kırk iki yılında. kırk iki yılında. İçinde daha değişik belgeler var arkadaşlar. Mimari yapılar var çünkü. Masonlar var çünkü. Gelip Fransa'da da aynı zamanda çoğu katedralı yapanlar var. Hazarlar. Hazar, Hazar mimarlar, masonlar arkadaşlar. Gelip katedralleri yapanlar, o katedralere simgeleri verenler işte. Bunu anlatıyor kitabın içinde. Daha çok değişik bilgiler var. Bu mimari olarak. Mimari olarak. Ee, ben kısa bir şekilde kısa bir şekilde e, aldığım, not aldığım yerde size veriyorum yani. Çünkü onun için bu kitabın içinde başka notlar da aldım ben. Bu da mimari yapı olarak arkadaşlar. Bu da özellikle kilise yapımlarında. Katedraller, bir kilise. Daha sonra dedim işte bu e, Hazarlı mimarların çoğunu, Hazar Türk mimarlar çoğunu dağılıyor arkadaşlar her tarafa yani. Kim bir tarafta e, camiler yapıyor. Kimisi bir tarafta işte e, kiliseler yapıyor. Yani şu var, simgeler hep koyuyor arkadaşlar. Mason simgesi hep koyuyorlar yani. Devam ediyor. Devam ediyor. E, o da çok önemli yani bu e, bilgiler. Dedim ya arkadaşlar Hazar tarihi bambaşka bir şey. Gerçekten bambaşka bir şey. Gerçekten cevher hazine ya. Çünkü içinde hep bir şeyler çıkıyor. İnanılmaz muhteşem bilgiler çıkıyor.
İnsan hayretler içine düşüyor. Gerçekten ya. Üzülüyorsun ya arkadaş, ne sakladınız bu tarihi ya? Sakla sakla ellerine geçti ki. Ellerine ne geçti arkadaşlar? İşte çıkar değil mi işte? Doğruların bir gün ortaya çıkma gibi bir huyu vardı. Çünkü bu, bu dergide muhteşem e, mimari yapılar var arkadaşlar ya. Çünkü e, yapılış tarzları, bak, yapılış tarzları, ustaların yapmış olduğu e, muhteşem e, e, yapıtların aynısını ki camilerde görüyorsunuz, kiliselerde görüyorsunuz, izlerini görüyorsunuz yani. İzlerini görüyorsunuz. Çünkü muhakkak hep kendi izlerini bırakıyorlar arkadaşlar masallar yani. Yani inşaat ustaları, mimarlar diyelim yani. Mimarlar hep izlerini muhakkak bırakıyorlar yani. İşte Avrupa'da da çok yerde, çok sayıda bunlar izlerini bırakmışlardır. Hazar'dan gelen Hazar Türk mimarlar arkadaşlar. İspanya'da aynı şekilde. Katedrallerde yani. Barcelona'daki katedrallerde aynı şekilde. Çünkü bunların diyor bu mimarların o zamanki Hazar'dan gelen mimarların inşaat muhteşem bir matematik bilgileri vardı bu insanların diyor. Bunları belirtmişlerdir yani. Belirtmişlerdir. Ee, ne mutlu bize arkadaşlar, çıkartıyoruz. Dedim yani. Çıkartırız arkadaşlar, çıkartırız. Yani kimse kaçamaz. Kimse kaçamaz. İşte bu da mimari yapıda yani. Mimari yapıda Hazarlar. Hazarlar. Çünkü aynı zamanda Hazar dedik ki ticaretin içinde var arkadaşlar. Gemi ticareti değil mi? Ee, yapanlar, yönlendirenler hepsi bunlar değil mi? Biz arkadaşlar hem Karadeniz'de hem Kırım'da hem Çin'den başlayan o İpek yolu, bunlar hepsi elinde bulunduranlardır Hazarlar arkadaşlar. Hatta bunların şey yerleri vardı. Venedik'te bile yerleri var arkadaşlar. Düşünün ya. Hep paslaşıyorlar kendi aralarında. Paslaşıyorlar. Bu bilgiler önemli. Önemli. Bugün de kaynağımızda bunu öğrenmiş olduk arkadaşlar. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.